Allah bir kısas yasası anlatmış bize. Kısas. Ne demek o? Adam öldüren öldürülür. Buna kısas denir. Bugün şu toplumda kısas uygulanmıyor. Bakın şu toplumda tavuk kadar insanın değeri yoktur. yüz lira karşılığında adam adam öldürebiliyor. Niye? Yahu diyor sonunda ölüm yok ya, üç beş yıl yatar çıkarım diyor. Eğer şu toplumda Allah'ın kısas yasası uygulansaydı insan değer kazanacaktı, eller rahat tetiğe gitmeyecek. Bir adamın eli tetiğe giderken durup bir düşünecekti. Ya ne yapıyorum be? Sonunda ben de öldürüleceğim, benim kellem de gider diyecekti. Eller rahat tetiğe gitmeyecekti. Bu toplumda insanın değeri olacaktı. Ama şu anda bir tavuk kadar insanın bu toplumda değeri yoktur. İşte Allah'ın tanıttığı kısas yasasını Allah'ın tanıttığı gibi tanıyan bir kişi sonunda Subhanallah demek zorundadır. Subhanallah. Ya Rabbi sen ne büyüksün, böyle bir yasa koymuşsun. Bin yıl düşünseydik biz bunu asla bilemezdik, bulamazdık ya Rabbi. Sen ne büyüksün, sen ne büyüksün ya Rabbi diye o kişi Subhanallah der.